Gel abla gel. Beş lira, beş lira.
Abi şu tezgahı aç be abi. Ekmek parası götüreceğiz abi. Çocuklar aç evde.
Lan siktir git lan amına koyayım.
Abi ne yapacağız biz? Ekmek yok be abi. Açmıyor musun sen şimdi tezgahı? Kuzey abimi çağırırım bak.
Bu da kim? Oğlum ne oluyor lan burada?
Abi, abi dur ben hallediyorum abi.
Oğlum zaten Bihter'den ayrılmışım. Hayatım darma duman.
Aga yaklaşma aga. Uçururum seni aga.
Ulan bak. Bak senin kelini öperim lan. Hıp.
Aga saçımız yok diye mi yürüyorsunuz bize aga?
Öpüyorum be. Saçı çıkmamış adamı mı döveceksin? Utanmıyor musun kendinden?
Bırak. Bırak lan oğlum bırak. Gel lan buraya. Gel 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 abi gel sen buraya.
Gel lan buraya.
Sen kimsin oğlum? Abi.
Sokağın yarı cücesi. Yerim seni.
Abi dur abi.
Bana bak, ben buraların horozuyum.
Tamam abi tamam. Aga bir şeyler satmamız lazım.
Biz para kazanamayacak mıyız be amına koyayım?
Abi dur, ekmek parası be abi.
Lan başlarım senin parana lan.
Kavga çıkartmayalım şimdi abi. Tamam abi. Tamam abi gel otur abi gel lütfen abi.
Oğlum senin gözlerine ne olmuş lan? Kurbağa gibi bakıyorsun.
Abi gel şöyle otur be abi. Gel abi.
Sana karpuz getireceğim abi.
Tamam abi sakin.